Evet. Şimdi öyle bir yerdeyiz ki, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur sözünün, atasözünün gerçekleştiği yerdeyiz. Burası biz geldiğimizde bir dağ başıydı. Terk edilmiş bir su deposu ve bakımsız bir çorak alan. Şu anda gururla 350 tane gencimizin çalıştığı, Çeşme ve Alaçatı halkımızın milim milim her tarafından yararlandığı bir Çeştur'u daha açmanın gururunu sizlerle paylaşıyorum. Bu gurur gözyaşlarını lütfen mazur görün. Burası sadece bir kafeterya değil. Burası Atatürk'ün kızları, Cumhuriyet'in kadınları için açılmış bir üs olarak görün. Burası bir sosyal tesis. Burada hiç kimse size niye geldin, neden oturuyorsun, ne içersin, bir şey daha içmen lazım demeyecek. Burada Ilıca Körfezi'nin keyfini 12 ay boyunca isterseniz kapalı alanımızda, isterseniz dışarıda sonuna kadar süreceksiniz hanımlar. Evinizde yaptığınız börekleri, çörekleri getireceksiniz, çayımızı bizden alacaksınız. İsterseniz köftenizi, çıkınınızı getireceksiniz. Bir piknik alanı gibi düşünün ama sadece mangal yok. Burada Petekler, Allah razı olsun Remzi Başkan zamanında yapılmış Alaçatı Belediye'mizin hiç kimsenin sormadan kapattığı, Alaçatılılara sormadan kapattığı Alaçatı Belediye'mizin bir eseri Petekler. Başkanımız, kooperatif başkanımız da burada. Kendisine de Zeki abimize de saygılarımı sunuyorum. Petekler için çok ciddi uğraşılar yapıyor. Tapularınızı verme konusunda da son noktalara yaklaştık. İnşallah mahkeme bittiğinde de paramızı alacağız, tapuları dağıtacağız. Değil mi Zeki abi? Evet. Peteklere hizmetlerimiz devam edecek. Ama bu sosyal tesis, sosyal tesisin içindeki halk ekmek büfemiz ve çeşturumuz, gençlerimiz için yapılan spor alanlarımız, kadınlarımız için yapılan bu kafeteryamız Çeşme'mize hayırlı olsun. Hizmetlerimiz devam edecek. Şimdi bazen diyorlar ki ya Çeşme'nin her yerini afişlerle, panolarla kapladın, seni görmekten sıkılıyoruz. Niye yaptığımı söyleyeyim. Birisi çıkıyor diyor, yazıyor ki ya sizin başkanınız 4,5 senedir ne yaptı? Ben de bütün arkadaşlarıma dedim ki kör görsün, sağır duysun, Çeşme Belediyesi Çeşmelilerin parasıyla, ödediği vergiyle, 1 lira kredi kullanmadan, müteahhite 1 lira borcu olmadan, devlete, SSK'ya, vergiye 1 lira borcu olmadan ahanda neler yapıyor herkes görsün efendim.
Bu sene yatırımımız 568 milyon lira. Sizlerin ödediğiniz, ananızın ak sütü gibi helal paralarla ödediğiniz vergilerle, aldığımız harçlarla bütün bu yatırımları yapıyoruz. Hiçbir bankaya, hiçbir yere borcumuz yok ve yapmaya da devam edeceğiz. Allah'ın izniyle açılışlarımız devam edecek. Yazın Ilıca termal tesislerinin açılışını da hep beraber yapacağız. 50-60 senedir bütün siyasilerin söylediği Ilıca'nın termalinden yararlanacağız, Çeşme'de termal turizmi yapacağız diyen bütün siyasilerin söylediğini yapmak sizlere ve bana nasip oldu, Allah'a çok şükür. Evet, açılışlarımızın devam etmesi, hizmetlerimin devam etmesi dileğiyle hepinizden çok teşekkür ediyorum. Ve bu dönemde beni ve arkadaşlarımı sizlere, sizi de Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi müsaade ederseniz açılışı ne taraftan yapacağız hocam? Buradan yapacağız.